İyi bir lider olursun veya kötü bir lider olursun. Etrafına elde ettiğin güçle zulmedersin. Etrafına haksızlık yaparsın. Etrafını kötü şekilde kullanırsın elde ettiğin gücü. Yani her zaman için hayat bundan ibaret. Güç elde ediyorsun. Bir yaşa kadar güç elde etmek için çaba gösteriyorsun. Hep eksiklerim gider, mutsuzluğum gider o hedefime gerçekleştirdiğim zaman. Yani içinde hep bir havlayan köpekler var. İçinde bir kötü bir kişi var. Nefret dolu, tatminsizlik dolu, mutsuzluk dolu. Ve hep diyorsun ki şuraya geleyim, orada rahat edeceğim. Hep bu kafayla yaşıyorsun ve oraya geldim mi hayatı en olmayacak şekilde yaşıyorsun. Etrafına zulmediyorsun, etrafını kırıp döküyorsun. O elindeki yetkiyi doğru kullanmıyorsun. O yetkiyi bencilce kullanıyorsun. Değerlerine göre değil de bencil arzu ve korkularına göre kullanıyorsun. Korkularınla etrafını baskılıyorsun. Korkularınla etrafına salak salak sınırlayacak şeyler koyuyorsun. Onların uçmasına, onların kendilerini var etmesine engel oluyorsun. Zulmediyorsun. Elindeki gücü kötüye kullanıyorsun. Korkularında, aç gözlülüğünle de bencilce bu elindeki imkanları değerlendiriyorsun. Aç gözlülüğünle de asla doymuyorsun. Aç gözlülüğünle de hep korkuyorsun gider diye elimdekiler. Ve daha fazla elde ederimle, daha fazla elde ederim peşinde koşuyorsun. Daha fazla elde ettikçe daha fazla tatminsiz oluyorsun. Çünkü elde ettiğin her şey, sahip olduğun her şey sadece dediğim gibi hedonik adaptasyondan dolayı da tuzlu su örneğinden, o hedonik adaptasyondan dolayı alışıyorsun ve daha fazlasını istiyor zihnimiz. Çünkü hep bizim mücadele etmemiz için tasarlanmış, evrilmiş. Bir yere varıp durmamız ve orada yani hep akmamız, değişmemiz ve bütünle hareket etmemiz, yani doğanın akışında akmamız için değişmemiz, güzelleşmemiz, faydalı olmamız etrafımıza faydalı olmak için zaten var olmuşuz. Ve de sen bunu yapmadığın zaman, durmayı seçersen, değişmemeyi, risksiz faktörü, garanti işi seçtiğin zaman, değişmemeyi seçtiğin zaman hayat çok büyük sınavlarla, çok acılarla, çok şeylerle seni zorlayacak. Seni kaybetmeye, seni hep yoracak ya da fazla fazla yoracak. Ya sınanacaksın o kaybetmekle elindekileri veya daha fazla elde edeceksin. Niye? Daha fazla kötüye kullanman için elindekini. Yani sahip olduklarını arttıkça kötülüğün ve zalimliğin artacak. Daha da kötü bir insan olacaksın. Daha da zulmeden bir insan olacaksın. Daha da kötü bir insan olacaksın. Yanında çalışanları sömüreceksin. Onlara daha da zulmedeceksin. Zarar vereceksin. Etrafındaki insanları aşağı çekmeye, batırmaya çalışacaksın. Yani elindeki güç arttıkça yapacağın zulüm ve mutsuzluğun da artmış olacak. Onun için mutsuzluğunu, bu içindeki köpekleri, içindeki bu kötülüğü çözmen, bu içindeki şeytanı fark etmen, bunu değiştirmen, dönüştürmen gerekiyor. Diğer türlü bir değişim gerçekleşmeyecek. Bir yere varmak bir şeyleri değiştirmeyecek. Bir şeyler elde etmen sadece dediğim gibi mutsuzluğunu arttıracak, tatminsizliğini arttıracak. Ve üzerine binen yükü arttıracak. O zaman bir yere varmayı bırak da şu an bunları değiştirmeye bak. Şu an bu olumsuz sorunları, bu içindeki kötülükleri, tatminsizliği, mutsuzluğu çözmeye bak şu anda. Kendine iyi bak.